<coughs> Ya araba yanacak, yardım edin komşular. Bu Allah kahretmesin sizi, kimse yardım da etmiyor. Boşa dememişler arkadaşlar, düşme. Düşene bir tekme de hayat vuruyor. Ulan dertlenmenin sırası değil. Araba yanacak Osman Usta'nın bir de ben ne diyeceğim ya, şunu bir arayayım. Alo, ne var lan gerizekalı? Osman Usta kurban olayım, yardım et, arabadan duman falan çıkmaya başladı. Allah senin belanı versin, arabayı da bozdun. Ben bozmadım, bela okuma lütfen yardım ettim. Ne oluyor böyle? Lan gerizekalı, akünün kablosunu kes. Akünün kablosunu mu keseyim? Aydın bakayım arkadaşlar, şunun bir kablosunu keselim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Öldüm mü ben, bu ne alem ya? Arkadaşlar Allah belamızı verdi. Araba bomba gibi patladı ama beni de ağacın oraya fırlattı. Hii! Arabaya ne olmuş? Şuna bak, arabada ne tampon var ne kaput var. Vallahi Osman Usta ağzıma sıçacak arkadaşlar. Araba patlayınca hiçbir şey kalmamış. Ulan başımız dertten hiçbir zaman kurtulmuyor ya. Aydın bismillah şöyle binelim. Belliydi zaten böyle bir şey olacağı. Bir diyor kabloyu kes, bir diyor şunu yap. Aydın bismillah. Ağlan çalıştı. Ondan sonra akşam beni haberlerde izlersiniz. Araba bomba gibi patladı diye bir haber görürseniz arkadaşlar bilin ki o benim. Şöyle bir yola çıkalım. Cümleten selamünaleyküm, video hepiniz hoş geldiniz. Gerçi ben pek hoş gelmedim. Şuna bak, arabanın Allah belasını verdi. Araba sadece var. Bildiğiniz üzere önceki bölümlerde arkadaşlar kamyon fuarına gitmiştik. Kendimize güzel bir faça sarı bir Ford Cargo kamyon almıştık. Sizlerin de isteği üzerine bugün inşallah o kamyonu güzel bir şekilde modifiye edeceğiz. Tabi inşallah ölmezsek. Şuna baksana. Bindik bir alamete gidiyoruz. Kıyameti Allah sonumuzu hayretsin. Onun onun.
Bu böyle kaderin
Ya ne kızıyorsun amca, bilerek mi yaptın lan? Adam bir de bana kızıyor arkadaşlar. Az kalsın ölüyorduk. Ulan hayırlısıyla bir sanayiye gideydik ölmeden. Vur vur kader bir daha öldürmeye nerede darbe güç verir bana. Ulan bir de gelmiş bana diyor ki hayat sigortan var mı? Allah'a emanetiz kardeşim. Kasko yok, muska var. Haydi bakayım bas lan bas, yapıştır. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi de belirtmeyi unutmayın. Arabanın motoru falan bitik ama arkadaşlar bayağı bir güzel gidiyor. Aç da yol, hadi aç bakayım yolu. Bas lan bas arkadaşlar, şöyle güzelce bir saplaya saplaya gidelim. Mert var gelir geçer, Oğuzhan Kaplan var deler geçer diyerekten vites şöyle altıya taktı. Ulan ne gidiyoruz be harbiden arkadaşlar, bir maşallah yorumlarınızı yaz. Onunu
Allah belanı versin çocuk.
yemin ediyorum var ya, ne zaman kendimi övsem Allah belamı veriyor. Şuna bak arkadaşlar, bok böceği gibi döndük. Arkadaşlar zor oldu ama başardık. Bizim kamyonun yanına geldik. Osman Usta da kamyonu bırakıp gitmiş. Ben şimdi arabasının pert olduğunu nasıl... Şey kolay gelsin Osman Usta. Sağ ol gerizekalı. Ne yaptın, arabayı çalıştırabildin mi? Çalıştırdım Osman Usta. Gelirken mazotu bitti de benzinliğe bıraktım. Lan gerizekalı, mazotu biten arabayı niye benzinliğe bırakıyorsun? Abi hem böyle iş Güzel bir yıkayacaklar. Tamam hadi kamyonu içeri alalım. Alalım Osman Usta, sen ne yapıyorsun lan aşağıda bakıyorum arkadaşlar. Bak görüyor musun? Adam usta ya. Adam kamyonun altına yatmış tamir ediyor. Çaktırmayın arkadaşlar. Arabasının pert olduğunu söylemedim. Maazallah seksen beş yaşında kalbine falan inebilir. Kamyonumuzu içeri alalım. Ondan sonra modifiye edeceğiz. Evet arkadaşlar sıra geldi şimdi Ford Cargo'muzu efsane bir şekilde modifiye etmeye. Bak bu arabanın ilk halini unutmayın. Bunu öyle bir şey yapacağım ki tam böyle bir jet edition olacak. Ama arkadaşlar diğer kamyonlara pek fazla modifiye yapmamıştım. Bunu abi takabildiğim her şeyi takacağım. Her tarafında led olacak arkadaşlar. Şuralarına güzelce bir kırmızı ışıklarımızı takmaya başlayalım arkadaşlar. Bir sürü çeşit çeşit ışıklarımız var. Böyle yanıp yanıp sönenler var arkadaşlar. Ama bunları takarsak polisten ceza yeriz. Onun için normal yanması lazım. Bak abi güzel yanıyor. Bak tak abi kırmızıyı da. Teker teker şimdi bunların hepsini arkadaşlar uğraşacağız. Ledlerimizi takacağız. Hani her zaman ne diyorduk? Prensesler masallarda, efsaneler sanayilerde yaşar. Biz de güzelce bir efsane bir şey ortaya çıkaracağız. Hadi bakayım arkadaşlar şunları bir takalım. Bakayım şöyle bir abi ışıklarımız çok iyi durmadı mı ya? Geldik şimdi ön panjuru arkadaşlar. Ön panjuru da şöyle bir abi şuradan hemen şunu kapat. Renkli falan da yapabiliriz. Siyah da olabilir. Abi renkli olsun arkadaşlar. Bugün bayağı premium paket Ford kargomuz olacak, onu söyleyeyim. Hani siz isterseniz biz yaparız. Abi alttaki ışıklar çok iyi durmadı mı? Her tarafında yani elektrikçi görse ceza yazar arkadaşlar yani benden söylemesi. Geldik şimdi arkadaşlar ön lastiklerimize. Ön lastikleri hemen şöyle güzelce bir yine böyle yanaklı lastik yapacağız arkadaşlar. Biz çünkü yanaklı lastiği bayağı seviyoruz. Çeşit çeşit lastiklerimiz var. Yine modlarda emeği geçen herkesin eline emeğine koluna sağlık. Discord sunucumuzda indirme linkini bulabilirsiniz. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak. Ben bayağı merak ediyorum. Hadi bakayım lastiklere devam. Bizim de makyaja ihtiyacımız var kızlar. Piyasaya çıkacağız. Gerçi bunu arkadaşlar arabayı modifiye ettikten sonra yapacağız. Haydi bakalım arkadaşlar sıra geldi ön jantlarımız. Oğlum bir sürü de jant seçeneğimiz var arkadaşlar. Şöyle güzellerinden ben sizin için takacağım. Uy, kırmızı fırfırımızı taktık. Şuna bir bak ya. Evet arkadaşlar jantlarımızı da taktık da ulan çok değişik bir görüntü oldu arabada. Şu anda arkadaşlar iğrenç bir şey var, evet farkındayım. Arabanın çünkü renkleriyle jantları pek böyle uyuşmadı gibi. Ama siz sıkıntı etmeyin, geldik renge çünkü. Renklerini de yap. Oo abi çok var ya. Fişek edition bir şey olacak lan. Oğlum çok iyi durmuyor mu ya? Vallahi arkadaşlar bana mı çok iyi geliyor? Araba çok güzel durmuyor mu? Şöyle bir renklerine bakalım hemen. Bak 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 yine bayağı arkadaşlar güzel renklerimiz var ama biz yine kırmızı yapacağız. Geldik şimdi arka kasaya. Arka kasamız da beyaz olacak. Abi çok güzel, çok tatlış bir görüntüsü oldu ya. Geldik arkadaşlar şöyle yine bir kırmızı şerit ledlerimizi çekeceğiz abi. Şu neymiş? Bakayım arkadaşlar hemen şuna bir güzelce. Ha, bu da şöyle arkadaki kısımları siyah ve kırmızı yapıyor. Yani şurada da kırmızı detaylarımız olmuş oldu. Hem araba kırmızı hem bazı detaylarımız kırmızı. üç kuruş fazla olsun kırmızı olsun diyorduk ya. Harbiden de öyle oldu arkadaşlar. Arabaya kırmızı çok yakıştı. Zaten öndeki ledlerimizi görüyorsunuz. Geldik şimdi üst kısma.
Üst kısımda bizim için bayağı bir uygun arkadaşlar. Şöyle hemen üste doğru çıkalım. Gel abicim gel. Bakacağız şimdi güneşliğimizi. Ondan sonra akşam var ya, jet jet bize jet aleme dert diyerekten arkadaşlar güzelce gideceğiz. Sıkıntı yok. Burada arkadaşlar bir tane bebek oturtarak sonra böyle orta kısma komple ledlerimizi döşeyeceğiz. Acaba hangi ışıklardan taksan yine gördüğünüz üzere bir sürü. Hii, anam bunlar ne lan böyle? Arkadaşlar gördünüz mü? Değişik değişik bebişler var lan. Şöyle arkadaşlar bakalım. Oo. Vallahi arkadaşlar Türk bayraklı Michelin bebek takacağım. Sıkıntı yok. Bunlar zaten ben size çıktığımızda yakından da göstereceğim. Yine bir sürü çeşit çeşit ışıklarımız var. L E D falan bir şeyler olacak. Böyle içinde çakar makar da olabilir. Hani tabi polisten ceza yemememiz lazım. Onu da düşünmemiz lazım arkadaşlar. Bizden iyisi yok. Bizden de hızlısı yok. Şuna bak şuna bak. Alttaki ledlerin yanarlığına, güzelliğine bakar mısın ya? Bayağı bir güzel durdu arkadaşlar. Bakalım başka takabilecek bir yerimiz var mı? Şu aynalar abi. Aynaları da güzelce boyarsak var ya. Oo, beyaz beyaz. Abi çok değişik bir kamyon oldu arkadaşlar. Normalde biz böyle şeyler yapmazdık ama olsun, bu sefer de böyle olsun. Farklılık olsun. Bayağı değişik ve ilginç bir şey oldu. Geldik şimdi arkaya da güzelce bir ışıklarımızı da açacağız abi. Arka şura mı? Aynen. Bir tane paspas atalım abi. Tamponumuzda şöyle güzelce bir kırmızı da olabilir. Aynen. Aynen. Çift bir tane kırmızımızı taktık. Evet, ışıklarımızı da takalım arkadaşlar. Şöyle hamburger stoplarımız falan var. Yine ağzına kadar çakarlı makarlı bir şeyler taktık. Şöyle bir arkadaşlar. Çok güzel ışıklar var da işte yeni nesil falan var da bize acaba hangisi yakışır ya? Bunda sanki ledler böyle yanarlı dönerli gibi arkadaşlar. Evet şöyle dışa doğru yansın. Oo var ya tam böyle bir bize var ya efsane bir şey oldu ya. İçine de şöyle kırmızı döşemesi taktık mı? Abi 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 çok güzel ya. Sakın kimseye söyleme bu şehirde en çok seni sevdiğimi. Ben bu kamyonu bayağı bir sevdim arkadaşlar. Siz de sevdiniz mi? Yorumlarda görüş ve düşünceleriniz şeklinde yazabilirsiniz. Kamyon o kadar güzel oldu ki içi sizi, dışı beni yakar. İçi de kırmızı, dışı da kırmızı. Bayağı hoş ve iyi oldu. Sen ne güzel oldun böyle ya. Arkadaşlar yine maşallah yorumlarınızı bekliyorum. Harbiden de aleme, piyasaya dert olacak şekilde güzel bir kamyonumuz oldu. Kumandasından arkadaşlar bu ışıklarını yakayım. Oo, harbiden de yak abi çakallarımız da çok iyi olmadı mı ya? Bak bak bak. Bunun güzelliğe bak arkadaşlar. Kamyona yeni bir özellik daha eklettim. Kumandadan çalışıyor. Onu da söyleyeyim. Şöyle bir kumandamızı alalım arkadaşlar. Haydi bismillah. Evet, size sürprizim. Kamyonun sesini de yaptırdık arkadaşlar. Sese bak şimdi bak. Ey maşallah ey arkadaşlar, bayağı bir fişek edition şeklinde oldu. İçine de geçelim. İçi de yine gördüğünüz üzere kırmızı kırmızı efsane bir döşemelerimiz var. Eğillerimize birazcık basalım arkadaşlar. Oo. Bebeğim ben o mahalleye yine gelirdim de kamyonumun altı sürtüyor diyorduk ya arkadaşlar. Harbiden de kamyonumuzun altı sürtecek düzeyde. Şuna bakar mısın ya? Jantlar arkadaşlar yine parıl parıl parlıyor. Jantlar benim geleceğimden daha parlak. Şöyle güzelce bir kendimizi yola atalım. Hey oğlum bana bir yol ver hadi. Hadi bakayım yola gidiyoruz yola. Jet'e gidiyoruz. Geç bakayım geç geç. Ben senden sonra şöyle güzelce bir çıkayım arkadaşlar. Videoyu kapatmadan arabanın gece halini de göstereceğim bu arada. Çünkü gece de bayağı bir güzel duruyor. Ah vitesi de üçe. Oo. Araba bağıra bağıra gidiyor.
Çok iyi be. Özellikle arkadaşlar sarı Ford Cargo'yu ne zaman modifiye edeceğim diye yazmışlardı. Ben de böyle güzel farklı bir şekilde modifiye edeyim dedim. Umarım hoşunuza gitmiştir, beğenmişsinizdir. Sizler için her zaman en iyisini en güzelini yapmaya çalışıyoruz. Biliyorum ki kamyon videosu da benim kanalımda çok seviniyor. Bu şehrin en güzel manzarası batsın. Ben senin gözlerini görmüşüm. Bizim de makyaja ihtiyacımız var kızlar. Piyasaya çıkıyoruz. Harbiden de tam piyasalık olmadı mı ya? Arkadaşlar bak o kadar kamyon modifiye ettim. Ama aralarından bu daha güzel hoşuma gitti. Bakalım inşallah sonraki bölümlerde bununla jete falan da gidebiliriz. Siz isterseniz biz yaparız. Bu kamyonu sevmemdeki en büyük etkenlerden birisi de arkadaşlar, hani önü farklı renk, arka farklı, kasa farklı, ön farklı. Zaten bir de altın ayakkabılarımız gördüğünüz üzere parlak parlak arkadaşlar. Geleceğimden daha parlak demiştim ya, harbiden de öyle. Nasipse piyasadır, nasipse jettir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Kimlere dert olmadık ya Hacı abi.